Bulutlar simsiyah bugün. Ruhum sıkışmış sanki bazalt taşların arasına. Üşüyorum ilk defa iliklerime kadar. Kara bulutlar üstüme üstüme çörekleniyor. Ne oluyor? Ne oluyor Allah'ım? Boğazım da düğümleniyor. Kimse yok mu sokaklarda? Yetişin diye bağırmak istiyorum. Nutkum tutuldu sanki. Elim ayağım buz kesti. Debeleniyorum. Kimse yok mu bu şehirde? Hani benim dostlarım? Hani benim güzel insanlarım? Hani benim gül kokan sokaklarım? Yetişin dostlar. Diyarbakır sokaklarında kasvet var. Kara bulutlar yere kadar indi. Titriyorum zangır zangır. Korkunç bir uğultu var kulaklarımda. Artık nefes de alamıyorum. Göz kapaklarımda tonlarca ağırlık. Ölüme hiç bu kadar yaklaşmamıştım. Tam o sırada sabah ezanıyla uyanıyorum. Kan ter içinde. Koşuyorum pencereye, lapa lapa kar yağıyor. O güzelim Diyarbakır sokaklarında. Ve birden sabah namazına koşan insanlar. Şehrim pırıl pırıl, berrak. Mis gibi kokuyor çam ağaçları. Tan yeri ağrıyor yavaş yavaş. Cıvıl cıvıl Diyarbakır sokakları. Her zamanki gibi.